Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2 oynayacağız. Age of History 2'de Conquerors modunda oynayacağız. Bu modda, ya bu Age of History 2'de Türkiye'de 2. Dünya Savaşı'nda oynayacağız. Beginning of the End World War 2 modunda senaryosunda oynayacağız arkadaşlar. Ben bayağı Age of History'yi seviyorum. Severek oynuyorum. İsterseniz hemen başlayalım oyunumuza. Zorluk efsanevi, savaşçısı klasik. Oyun hızı %50, eğer saldırganlık ise %150 oynuyoruz. Türkiye'yi oynayacağız. Başlayalım oyunumuza. Telefondan oynadığım için yazılar biraz küçük gözükebilir ama tur atlamada falan hiçbir sıkıntı yok. Bu oyun aslında ücretli bir oyun ama bu oyun aslında ücretli bir oyun ama ücretli bir oyun olmasına rağmen modlarla ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Bu modun linkini aşağıya bırakacağım. Modu indirip oynayabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Hem bilgisayar hem de telefon için. Evet. Şimdi arkadaşlar hedefimiz nedir? Buradaki hedefimiz arkadaşlar dünyaya kendimizi kanıtlamak. Biz daha yeni kurulmuş bir devletiz. Yıl 1936. Şimdi buradan ilk olarak Hatay'ı alacağız Fransızların elinden. Gördüğünüz gibi. Burada Fransız, Suriye, Lübnan mandası yazıyor. Burayı ele geçireceğiz ilk olarak. Yunanları denize dökeceğiz ilk olarak. Ve Moskova'da Türk askerlerinin ayak seslerini duymaya çalışacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar birazcık tur atlayalım. Evet. Şimdi bu eventli olduğunu unutmuşum bu senaryonun. Soyadı kanunu yürürlüğe girildi. Evet. Bir devrim arkadaşlar bu. Artık herkesin bir soyadı var. Turlara geçelim. Arkadaşlar ilk olarak intikamımızı alacağız ve Yunanları adaları ile birlikte her yere ele geçirip buradaki Adriyatik denizine ve Ege denizine dökeceğiz arkadaşlar. İlk olarak hedefimiz bu.
Bu arada arkadaşlar, bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu sayede hem bana katkı sağlamış olursunuz hem de videoyu şey yapmış olursunuz. Ön plana çıkarıp daha fazla izlenmesine katkı sağlamış olursunuz. 100.000 paramız birikti. İsterseniz hemen Yunanları denize dökelim arkadaşlar. Burada ilk olarak liman inşa edelim İzmir'e. Tekirdağ'da asker basalım. Bir de asker bas. İzmir'de asker basalım. Bu arada arkadaşlar, bu oyunun öğreticisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlardan öğreticiyi sizlere ayrı bir videosunu çekerim. Evet arkadaşlar. Şimdi yıl 12 Temmuz 1936 yılında Yunanistan Krallığı'na savaşımızı ilan ediyoruz arkadaşlar ve evet, vakit harp vaktidir arkadaşlar. Evet, şimdi buradaki 12.500'lük askerlerimiz Tesalya'ya yani Selanik'e doğru ilerlesinler. Buradaki askerlerimizin bir 2000'i şuradaki adalara çıksın. Çünkü Yunanlar Ege Denizi'ne bayağı bir ordu çıkartıyor. Şuradaki 10.000 kişilik ordumuzlara gelmesi için buraya çıkardım orduyu. Evet. Son hızla ilerliyoruz. Ve evet arkadaşlar. Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalamışız. Güzel. Gördüğünüzde burada 1510, burada da 1510. Çanakkale ve İstanbul Boğazı'nda ordu verdi bize. Vallahi Hoi 4 ve Europa Universalis 4'e benziyor. Zaten bu mod Europa Universalis 4'ün modu. Yani ondan olarak çıkarılmış. Onun üzerinden yapılmış bir mod. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bize destek olmak için kanalımıza abone olun. O kadar sizler için video çekiyorum. Bir kanalıma abone olun lütfen. Evet. Şu 4760'ı 200 bunda. Ve evet, şimdi son olarak Girit kaldı arkadaşlar. Girit'e de çıkarmamızı atalım. Ve evet dostlar. Gördüğünüz üzere Yunan'ı denize döktük. Hemen barış anlaşmamızı imzalayalım. Barış antlaşması diyoruz. Hepsini alıyoruz ve evet dostlar.
Şuradan bir rengimizi, ne yeşilmiş abi. Kırmızı. Evet. Evet dostlar. Yunanistan bir kendi adalarına bile bir liman yapmamış ya. Neyse. Yok, yatırım değil. Askerlerimizi terhis edelim bir kısmını. Şuraya. Şu da. Evet. Sen de git. Evet. Şunu da Ankara'ya çekelim. Bu askerlerimiz burada kalsın. Paramız biriksin. Birikti. Şimdi burada asimilasyonlarımızı yapalım. Yunanistan'da yaşayan Türklere de Yunanların ettiği zulümden kurtarıyoruz. <laughs> Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Türkiye olarak Yunanistan'ı alaşağı ettik. Evet. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Yunan'ı denize döktük. Evet, intikamımızı aldık Yunanistan'dan. Bir sonraki hedefimiz ne olacak diye sorarsanız, Pers İmparatorluğu, Irak. İkisini birden tek bir bölümde almaya çalışacağım arkadaşlar bir sonraki bölümde. Ama bir sonraki bölümde yatırım da yapabilirim çünkü ülkemiz daha yeni kurulduğu için gördüğünüz üzere ekonomimiz ve nüfusumuz vesaire onlar düşük. Bir Sovyetlere bakın. Bir de bize bakın. Yani. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve aşağıdan videomu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz içerikler kanalımda da var. Kanalımdan o içeriklere göz atabilirsiniz. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.